Merhaba gençler hepinize. Bir boyutta sabit ivmeli hareketin son testindeyiz. Yani dördüncü testteyiz. Birinci sorumuzdan hemen başlayalım. Yatay düzlemde doğrusal bir yörüngede hareket eden A ve B, A, B ve C araçları şekilde verilmiştir. Araçlar şekilde konumlarında eşit ve hızları ile hareket ederken A aracı A ivmesiyle hızlanmaya, C aracı eksi A ivmesiyle yavaşlamaya başlıyor. C aracı T sürede x kadar yol alıp dururken A aracı aynı ivmeyle hareketine devam ediyor. B aracı sabit hız ile hareket ettiğine göre hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi gençler bir grafik çizelim isterseniz. Ne diyor bize burada? Yani bunları tek bir grafik üzerine de gösterebiliriz. İstiyorsan tek bir grafik üzerine gösterelim. Şimdi hepsi aynı hıza mı gidiyor? Şöyle yapalım. Şu V aracımız olsun. Yani pardon. Bu B aracımız olsun gençler. B aracı. Yani bu VB. Peki şöyle yapalım. Araçların renklerine bakalım. A aracı kırmızıymış. Bize kırmızı kalemi kullanalım o zaman. Tamam. Şu VA bu hızlanıyor. Diğeri ne yapıyor? O da yeşil olsun. Tamam mı? Şu yeşil. Yeşile çizdiğimde C aracı. C aracı bu şekilde oldu. T kadar sürede. Şimdi soruyu bir daha irdeleyelim. Burada eşit hızla hareket ederken A aracı A ivmesiyle hızlanmaya, evet. C aracı da eksi A ivmesiyle yavaşlamaya başladığını söylüyor ve bu esnada C aracının X kadar yol aldığını söylüyor bize. Şimdi gençler <clears throat> burada baktığımız zaman şu alan, şurada şu alan eğer X ise o zaman şurasında X olması gerekmez mi? Evet. Ve ivmeler aynı olduğuna göre o zaman şuradaki açıların da aynı olması gerekir. O zaman burası X ise şurasında X olması gerekir. Yani o zaman A aracı 3x kadar yol alırken B aracı 2x kadar yol almakta. C aracı ise şurada C'ydi. C ise bu da X kadar yol almaktadır. Şimdi bakalım. B aracı T anında A ve C'nin arasındadır. Evet, başlangıç aynı yere geldiyse hani A aracı 3x kadar uzağa gitmesi lazım. B aracının 2x kadar uzağa gitmesi lazım. C aracının x kadar uzağa gitmesi lazımsa o zaman ne olması lazım? B'nin ikisinin arasında bir yerde olması lazım. Bu cümlemiz doğru. A aracı 2t sürede 8x kadar yol alır. Şimdi gençler şunu devam ettirelim bakın. Şimdi biz aslında neyi bulduk? T'yi bulduk değil mi? Bir hız zaman grafiği verdiğimiz zaman nasıldı? Hız zaman grafiğinde normalde mesela T'ye kadar sürede V hıza ulaştıysa 2T'ye kadar sürede ne yapar? 2V hıza ulaşır ve şuraya x dersek buranın alanı da 3x kadar olacaktır. 1, 3, 5 diye gider gençler bu şekilde. Yani T'ye kadar sürede x kadar yol aldıysa 2T kadar sürede toplam ne kadar yol alır? 4x kadar yol alır. Yani Normal T kadar sürede aldığının toplamı 4 kadardır diyebiliriz. Şimdi burada A aslında nasıl grafik gibi gençler, dikkat edin. A'nın aldığı yola biz ne dedik? A'nın aldığı yola x, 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 3x dedik. Peki bir sonraki saniyede o zaman şu tabloya göre devam ettirecek olsak bu tabloya göre 3x'ten sonraki kaç x? 5x. Yani bunun t 2t, şunu uzatalım mesela şöyle. 2t olsaydı şurada alacağı toplam yol 5x kadar olacaktı. O zaman 2t kadar sürede toplam ne kadar yol almış oluyor? 3x artı 5x, yani toplam 8 kadar yol almış oluyor. Yani şuraya iyi bakın. Aslında şeyinki şöyle yapalım. A aracınınki tam şuradan başladığını düşün. Yani hız zaman grafiğinin şuradan başladığını düşün. Şöyle bir hız zaman grafiği gibi düşün. A aracı için bu şekildedir. Yani 3x 5x daha toplam 8 kadar yol almıştır. Tamam mı? A aracı için şöyle bir hız zaman grafiği yaptığını düşün. Evet. T anında C aracının A aracına göre konumu eksi 2x'tir. Şimdi gençler burada ilk bakışta bu cümle doğru gibi geliyor. Ama şu var. C ile A arasındaki bakın düşey fark var ya, düşey fark. Burası evet, burası eksi 2x kadardır. Yani A'nın hizası burası iken A buradayken X arasında eksi 2x kadar fark var ama soruda biraz şunu hesaba katmış. Şimdi C ile A arasındaki evet yatayda 2x kadar değil mi? Şöyle 2x kadar boşluk var ama bir de şu mesafe var. Değil mi? Yani dolayısıyla bir hipotenüsü hesaba katıyor. Düşeyde de şurası kadar yol olduğu için D diyelim oraya. Yani D ile 2x'in bileşkesi kadardır diyor. Dolayısıyla 2x kadar değildir. O yüzden burayı ihmal etmiş gençler. Cevabımız bu durumda 1 ve 2 olması gerekir. İkinci sorumuza baktık. Eşit karelere bölünmüş yatay düzlemdeki X ve Y araçları şekildeki konumlarında dururken X aracı sabit büyüklükte A ivmesiyle bir yönünde, yani şöyle gidiyor. X aracı bu yönde gidiyor. Y aracı ise sabit büyüklükte 2A ivmesiyle iki yönünde. Buradan da başka bir araç, ona maviyle gösterelim. O da buradan harekete geçiyor. Onun ivmesi de 2A kadar. Bunun ivmesine kadar, bunun ivmesi A kadar gençler. Şimdi X aracı T anında C noktasına ulaştığına göre işte diğerler nerede olur falan gibisinden soru soruyor. Bizim şöyle bir formülümüz vardı. X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 A T kare formülü. Şimdi burada ikisi de duruyorken dediği için şurası gitti mi? O zaman aynı sürede, yani o zaman formül bu oldu bakın, 1 bölü 2 A T kare oldu. Aynı sürede A ile X nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Yani o zaman bu burada X noktasına başlayan mesela 1D'ye kadar yol alırsa o zaman diğerinin ne yapması lazım? Diğerinin 2D'ye kadar yol alması lazım. Değil mi? Bunu bulduk. Ne kadar süre tabi bunlar? Bunlar T sürede. T sürede bu şekilde oluyor. Evet.
Evet, yani T kadar sürede X aracı D kadar yol alırken Y aracı ne yapar? 2D kadar yol alır. Peki 2T anında toplam ne kadar yol alırlar? Gençler şu birinci soruda anlattık. Yani buradan başlayanlar için tekrar anlatıyorum. 1T'de 1x'tir. Zaman grafiği çiziyoruz bu arada. 2T olduğu anda yani T2T aralığında 3x'tir. Daha sonra ise burada 5x'tir. 1, 3, 5'te gider her bir saniye aldığı yollar. Dolayısıyla X ne yapacak? 1T daha geçerse 3D kadar yol alacak. 3D kadar yol alacak. Toplam ne yapar o zaman? 1D 3D eklerseniz toplam 4D yapar. Peki bu ne yapacak? Bu 3 katı olan 6D kadar daha yol alacak. Toplam ne yapar bunun birimi o zaman? 8D yapar. Yani o zaman biri yani bunlar şu anda biz neyi çizdik? Kırmızıyla bizim çizdiklerimiz şey oldu. Yani bu burada. Bununki nerelerde tam bilmiyoruz ama 3D kadar, pardon D kadar bir yerler olacak. D ne kadar? A, D de daha da küçük böyle bir şey. Peki 2D anında nerede olması lazım? D'nin 3 katı değil mi? Yani burada o zaman toplam 4D. Evet. X aracının burada olması lazım. 1D, 3D toplam ne yapıyor? 4D yapıyor. Peki mavi ile giden bu Y aracı nerede olacak? Toplam 8 birim. 8 birim nerede gelir? Bakın gençler şimdi şurası 3 birim değil mi? Şurası 3 birim. Şurası 4 birimse şurası 5 birimdir. Ve buradan itibaren toplam 8 birim uzakta bir yerlerde olması lazım. Tam nerede olacak bilmiyorum. 8 birim uzakta olacaktır. Evet. O zaman 3. cümleye baktık. İki tane X ve Y araçları mesafe 3 birimdir. Doğru mu? Evet doğrudur. Niye? X nerede gençler? X'ten başlayan hareketli. Burada 4D 4 birim gitmesi gerekiyorsa o B'ye vardı. Peki Y'den başlayan da 8 birim gitti. Ve Y ile B arası 5 birim olduğuna göre o zaman şurada ne yaptı? Kaç birim kaldı? Burada 3 birim kalmış oldu. Bu cümlemiz doğrudur. Birinci cümlemiz doğru mu? Evet, onu da bulmuş olduk. 2T anla B noktasına ulaşır diyor. Evet. Tekrar söylüyorum. Şuradaki mevzudan dolayı yani 1x, 3x, 5x. Bakın 2 tane toplam 4x olmuş oluyor. O zaman 1 ise 4 birim nerede geliyor? B noktasına gelmiş oluyor. Bu cümlemiz de yine doğrudur. Geri kaldı ikinci cümlemiz. Şimdi bunun formülüne gitmek daha kolay olur. X eşittir V0 çarpı T değil mi? 1 bölü 2 AT kare. 1 bölü 2 AT kare. Formülünde yerine koyacak olursak x2 diyelim, bilmiyoruz orada kaç birim olduğunu. 1 bölü 2 ivmesine kadar 2A. Ne kadar sürede? 5T. 5T'nin karesini alıyorsunuz. Alınca buradan ne yapıyor o zaman? 5AT kare eşittir x kare yapıyor. Peki bunu nerede kullanacaksın? Bunu normal birinci birimde kullanacaksınız gençler. Şimdi burada y aracı veya x aracı için yazabiliriz bunu. X aracı için ne yazarsınız? X yani D kadar yol aldı. 1 bölü 2 AT kare.
Şu x için gençler. X için x ne yapar? T kadar sürede A ivmesiyle D kadar yol aldı. O zaman bakın şurada AT kareyi yalnız bırakırsak ne yapar değeri? 2x yapar. Bunu gelin burada yerine koyun. O zaman ne yapması lazım bunu? 10x yapması lazım. 10 neresidir gençler? 10 tam burada A noktasına denk gelmektedir. Niye? Şurası 5 birim ya. 1 5 daha giderseniz buradan A'ya denk gelmiş olur gençler. Sayarsanız da burada düşeyde 6 birim, yatayda 8 birim, 6, 8, 10 üçgeni yapmakta. O yüzden bu da yine doğrudur. O yüzden cevabımız E şıkkı olur gençler. Biraz bu da uzun bir soruymuş. Tek tek irdeliyorsunuz hepsini. Anlamayanlar varsa bir daha artık dinlesinler veya hala anlamadığın soru varsa gençler yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Üçüncü soruya geldik. Doğrusal bir yörüngede hareket eden bir aracın ivme zaman grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre hangileri olabilir? Gençler bakın hız zaman grafiğine bakarak veya konum zaman grafiğine bakarak biz bir kesinliğe ulaşabiliriz. Ama ivme zaman grafiğine bakarak hiçbir zaman kesinlik yoktur. Çünkü mesela bakın size ivmesini A mı verdi? O zaman bu cisim ne yapıyor olabilir biliyor musunuz? Artı yönde hızlanıyor da olabilir. Eksi yönde yavaşlıyor da olabilir. Dolayısıyla ivmesi pozitif olması her zaman cismin artı yöne gittiğini göstermez. Yavaşlama ihtimali de vardır. Şimdi bu arada yine de detaylı bilgi vereyim istiyorsanız size şöyle bir detay vereyim. Eğer başlangıçta size cismin hızının sıfır olduğu söyleniyorsa yani başlangıçta durgun olan cisimlerin yavaşlama ihtimali yoktur. O zaman cisimler kesinlikle hızlanıyordur. Artı ise artı yönde hızlanıyordur. Eksi ise eksi yönde hızlanıyordur gençler, tamam mı? Bu da aklınız bir köşesinde kalsın. Şimdi o zaman bakalım. İvmemiz pozitif mi? Evet, ivmemiz pozitif gençler. O zaman ne yapıyor olabilir? Bu cisim ya artı yönde hızlanıyor ya da eksi yönde yavaşlıyor. Birinci grafik olabilir mi? Evet, artı yönde hızlanmış olabilir. Ve dikkat edin, şurası 1 AT, şurası da 1 AT mi? 1 AT, 1 AT. Ama aşağısına eksi AT değil mi? Yani 1 AT kadar hız kazandı, 1 AT kadar hız kaybetti. O zaman 2 T'nin ne olması lazım? Cismin başlangıçtaki hızına ulaşması lazım. Evet, ulaşmış mı? Evet, ulaşmış gençler. Peki ondan sonra ivme negatif mi? Evet, durgun bir cisimse bu arada ivme negatif çıktı. Neden negatif çıktı? Çünkü cisim şu anda artı yönde yavaşlıyor gençler. Evet, cisim artı yönde yavaşlıyor mu? Evet, yavaşlıyor. O yüzden birinci grafiğimiz olabilir deriz. İkinci grafiğimize baktık. İkinci grafikte şimdi bakın. Burayı büyütelim istersen şöyle. Ok yaptığınız zaman oklar aşağı doğru bakıyorsa cisim eksi yönde gidiyordur. Ve düzleştiğine göre eksi yönde yavaşlıyor olabilir mi? Evet. Biz dedik ki cisim ivme pozitifse ya artı yönde hızlanır ya da eksi yönde yavaşlıyor olabilir. O yüzden birinci kısım tuttu. T2T aralığına bakalım. T2T'de ne yaptı? Cisim yön değiştirdi. Değil mi? Diyor bize yani. Cisim burada artı yönde hızlandığını söylüyor. Peki bu olabilir mi? Bu olabilir mi? Şimdi Yani ve dikkat edin şeye, cisim başladığı yere geri gelmiş. Bakın şu ikinci grafikte. Bunu hız zaman grafiğini çizelim isterseniz. Cisim ilk başta eksi yönde yavaşladı. Eksi yönde yavaşladı değil mi? Bir hız zaman grafiğinde eksi yönünü nasıl anlarsınız? Grafiğin aşağısındadır. Eksi yönde yavaşladı. Sonra ne yaptı? Sonra artı yönde hızlandı. Artı yönde hızlandı. Aa evet, burası tuttu. Evet. Niye? Şuradaki alana eksi x derseniz burası artı x yapar. O yüzden cisim başladığı yere geri gelmiş olabilir. Burası tuttu. Peki son kısmı ne yaptı gençler? Son kısımda. Sonunda ne yapıyor burada? Aa gençler, hepinizden özür diliyorum. Ben bir şeyi fark etmedim. Ben bu konum zaman grafiği zannettim. Konum zaman grafiği değilmiş parabolik görünce. Evet, bunların hepsini siliyoruz. Evet. Gençler bu ne grafiği? Hız zaman grafiği. Hız zaman grafiğinde eğer hız parabolik ise, bu şekilde parabolik veriyorsa o zaman ivme değişken olmalı. O yüzden direkt elersiniz bunu. Bizim ivmelerimiz nasıl? Bakın ivmelerimiz hep sabit. Sabit ivme hareket yapıyorsa cisimler düzgün hızlanması lazımdı. Düzgün hızlanmamış. Hızlanmamış. O yüzden bunu eleriz gençler. Gitti. Tamam mı? Evet. Oraya dikkat etmedik. Hepsi gitti. Şimdi son grafiğe baktık. Cismin işaretine hareketi ne burada? Cisim ne yapmış? İlk başta 0T'de eksi yönde yavaşlamış. Eksi yönde yavaşlarsa ivmesinin işareti pozitif olur mu? Evet olur. Grafikte bu pozitif mi? Evet pozitif. Daha sonra ne yaptı? Daha sonra burada ne yaptı şu T2T'de? T2T'de eksi yönde hızlandı gençler. Eksi yönde hızlanırsa ivmesinin işareti eksi mi olur? Evet eksi olur. Şurası yani. O koyduğum yer. Evet eksi yönü burası da doğru. Ve daha sonra ne yapıyor? Cisim daha da hızlanmaya devam ediyor. Bakın eğimde herhangi bir değişiklik olmadığına göre ivmede de bir değişiklik olmaması lazım. Şurada yine ivme değişmiyor. O yüzden 3. grafimizde doğru olur gençler. Tamam mı? Evet. O zaman cevabımız ne olur? 1 ve 3 olması lazım. Evet. Dördüncü sorumuzdan devam edelim. Şurayı silelim. Önümüzü engellemesin burada bizim. Evet. Şimdi doğrusal bir yörüngede hareket eden bir hareketlinin ivme zaman grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre hareketli yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Yukarıda bakın gençler detaylıca açıkladım sizlere. İvme zaman grafiğine baktığımız zaman kesin bir şey söyleyemeyiz. Niye? Mesela burada ilk başta cismin işaretinin eksi olduğunu söylemiş değil mi? İvme ne zaman eksi olur? Ya cisim eksi yönde hızlanıyordur ya da artı yönde yavaşlamıştır gençler. O yüzden biz hızlanmıştır, Veya yavaşlamıştır diyemeyiz. Bu kesin değildir gençler. Bu ifade kesin değildir. Peki T 2T zaman aralığında cismin hızı değişmemiştir. Evet, ivmenin sıfır olmasından ne anlıyoruz? Cismin hızı değişmemiştir. Bu kesinlikle doğrudur. 0-3T zaman aralığında hızı AT'ye kadar artmıştır. İşte bilemiyoruz. Yani burada ne yapmış olabilir mesela? Niye pozitif olmuş olabilir? Eksi yönde, eksi yönde yavaşlamış olabilir gençler. O yüzden bu da kesin değildir. Cevabımız yalnız 2'dir. B şıkkı. Evet, 72 <laughs> 5. Sorudayız. 72 demişiz. 5. sorudayız. 72 km sabit sürat ile hareket eden bir polis aracındaki polisler 144 km bölü saat sabit süratle hareket eden bir motosikletin hız limitlerine uymadığını fark ediyor. Araçlar şekilde konumlarındayken 2 metre bölü saniye kare ivmeyle, sabit ivmeyle hızlanmaya başlayan polis aracı motosiklete kaç saniye sonra yetişir diye soruyor. Şimdi önce şunları bir şeye çevirelim gençler. Bir şey dikkatini çektim burada. Bakın ivmeyi metre bölü saniye vermiş. Kaç saniye sonra yaklaşır demiş. O zaman ben de demek ki bunların hızlarını şu kilometre bölü saati metre bölü saniye çevirmem lazım. Nasıl çevireceğim? Gençler şunu bilmeyen varsa bir yere not alsın. 10 metre bölü saniye 36 kilometre bölü saat yapar gençler. Ve bunların katları şeklindedir. O zaman 72 kilometre bölü saat ne kadardır? Bakın 36'nın katı mı oldu? Burası katı yani 20 metre bölü saniye yapar. Peki 144 ne yapar o zaman? 36'nın kaç katı? 4 katı değil mi? O zaman demek ki 144 kilometre bölü saat 40 metre bölü saniye eşittir dersiniz. Ve burada öndeki motosikletli sabit hıza gidecek değil mi? Mesela X, D kadar diyelim. D kadar yol alacak. Peki o zaman arkadaki polis aracı ne yapacak? D artı 300 metre olacak. Ve öndekinin hızı sabit gençler. Yani bu araç ne yapacak? Bu araç X eşittir V çarpı D ya. D eşittir 40 çarpı D kadar yol alacak diyebiliriz. Şuradan geliyor. X eşittir V çarpı T'den geldi. D eşittir 40 çarpı T kadar yol alacaktır. Ve bu sabit hıza gidiyor. O yüzden bu formülü kullandık. Peki arkadaki araç ne yapacak? Arkadaki araç hızlanacak. Hızlanma formülü neydi? X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare. Bunun alacağı yol neydi gençler? D artı 300 metre değil miydi? Evet. Eşittir. Şimdi bunun belli bir hızı var gençler. Durgunken değil. Yani hızı var bunun. Neydi bunun hızı? Bunun hızı 20 idi. 20 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare. A'sı ne kadarmış? 2'ymiş çarpı T kare. Şunlar gitti. D yerine kaç yazabiliriz? 40T yazabiliriz. Burası 40T artı 300 eşittir 20T artı T kare. Evet, ne yapar burası? Karşıya atarsak şöyle hepsini bu tarafa alalım mı? Yani 300 eşittir.
T kare eksi 20T yapmış oldu. Evet. Şöyle yazarsak T eksi 20, T eksi 20 eşittir 300. T yerine kaç yazarsak biz burada şeyi buluruz. 300'ü buluruz gençler. Gençler T yerine 30 yazarsak değil mi? T yerine 30 yazarsak buradan 300'e ulaşabiliriz. Evet, saniyemizi bulduk. 30 saniye. Düzeltiyorum. T yerine 30 yazarsak bulabiliriz. Cevabımız C şıkkıdır. 6. Doğrusal bir yolda sabit süratle hareket eden X ve Y araçlarının süratleri sırasıyla 30 ve 20 metre bölü saniyedir. X ve Y araçları aynı anda sırasıyla AX, AY sabit ivmelerle yavaşlayıp T sürede süratlerini V'ye düşürüyor. Bakın ikisi de yavaşlayıp ikisi de aynı hıza düşürüyor. T sürede X'in Y'den ne kadar fazla yol aldığını bulabilmek için hangilerinin bilmesi gereklidir? Çok kolay bir soru gençler. Bir hız zaman grafiği çizelim. Biri 20'den V'ye düşürecek. Şurası V. Diğeri ne yapacak? 30'dan düşürecek. Şunun hızını şöyle yapalım. Şuraya V diyelim. Şurada T olsun. Şurada T kadar şurası. Şimdi şöyle yapalım. Bakın. Şurası nedir? Burası 20 ile giden cismin yavaşlarken aldığı yoldur. Şu grafikte bizim kırmızı aracımız olsun. Kırmızı aracımız değeri 30 olsun. Peki şurası nedir? Burası da 30'a giden aracın yavaşlarken aldığı yoldur. Bize ne diyor? X'in Y'den ne kadar fazla aldığını soruyor. O zaman o nereye denk geliyor gençler? O var ya, o tam şuraya denk gelmekte gençler. Bize mavi taralı alanı soruyor. Mavi alan. Mavi alanı nasıl bulursunuz? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban ne kadar? 10 çarpı T bölü 2 derseniz buradan 5 çarpı T'den şeyi bulursunuz. O farkı bulursunuz. O zaman neye ihtiyacımız bizim var? Sadece T'ye ihtiyacımız vardır. O yüzden cevabımız yalnız 3 olan B şıkkı olmalıdır. 7. soru. Bir cisim yer çekim ivmesinin sabit olduğu hava ortamında V hızıyla şekilde gibi düşey aşağı yönde atılıyor. Buna göre cisim yere düşene kadar hangileri yapılabilir? Gençler şimdi V hızıyla attık ya. Mesela limit hıza ulaşmamışsa eğer cisimler ne yapar? Hızlanabilir. Tam limit hıza attıysak ne yapar? Sabit hıza gidebilir. Limit hızdan büyük attıysak ne olur? O zaman da yavaşlayabilir. O yüzden burada üçü de olabilir. Yine de burada tam istiyorsanız söylediklerimi yazayım. Eğer V değeri V limitten küçükse cisim hızlanır. V değeri V limitten büyükse cisim yavaşlar. V değeri tam olarak limit hıza eşitse ne yapar? Sabit hızla gider dersiniz. Cevabımız E şıkkıdır. 8. sorudan devam edelim. Şöyle de büyütelim. Evet.
Aynı maddeden yapılmış küresel X ve Y cisimleri yer çekim ivmesinin sabit olduğu ortamda yeterince yüksekten şekilde gibi serbest bırakılıyor. Y cisminin kütlesinin X'inkinden büyük olduğu bilindiğine göre, yani şunu diyor bize, My büyüktür Mx. Cisimler yere ulaşmadan önceki herhangi bir anda niceliklerinden hangileri her iki cisim için de eşit olabilir? Şimdi burada ikinci önerme en kolay aslında. Neden? Eğer ikisi de limit hızla yani ikisi de limit hıza ulaştıysa, ne olur gençler? İkisinin de ivmesi hem x'in hem de y'nin ivmesi sıfır değil midir? Evet, sıfır olabilir. O yüzden ikinci cümlemiz olabilir. Şimdi limit hızlarını konuşalım. Limit hızın formülü şudur gençler. V limit eşittir. Karesi tabii ki. Kök içine almadan konuşalım. Mg bölü K çarpı A'dır. Bunu da açtığımız zaman mg yerine D çarpı V çarpı G bölü K çarpı A diyebilirsiniz. Şimdi burada aynı maddeden yapılmış dediği için D'ler aynıdır. Aynı ortamda olduğu için G'ler de aynıdır ve yine K da aynıdır. O zaman geri V ve A kaldı. Gençler, yarıçap arttıkça hacim de artar, kesit alanı da artar ama hacimdeki artış daha fazladır. Niye? Bu hacmin formülü ne? Hacmin formülü 4 bölü 3 pi r küp. Alan formülü ne? Pi r kare. Kesit alanı formülü. Şimdi hacim küpüyle doğru orantılı olduğu için o yüzden V, yani yarıçapı büyük olanın hacim bölü kesit alanı oranında daha büyük olacaktır. Burada yarıçap bakımından Y daha büyük olduğu için dolayısıyla V, Y limit hız bakımından VY büyüktür Vx olmalıdır gençler. Şimdi şurayı siliyorum. Artık burayı notunuzu almışsınızdır veya anladınız diyelim. Şimdi dolayısıyla ne olacak biliyor musunuz? X diyelim ki 50'ye mi ulaştı? Y ne yapacak? Bu durumda sallıyorum bunun tabi daha aşağı bir yerlerde 100'e ulaşması gerekecek. Şimdi dolayısıyla X 50'ye ulaştığı esnada Y de henüz 50'de olabilir mi? Evet, olabilir. Dolayısıyla anlık olarak hızlarda eşit olma ihtimali var mı gençler? Evet, var. Yani limit hızı Y'nin daha büyük olduğu için X limit hıza ulaştığı esnada Y henüz ulaşmadıysa eğer, dolayısıyla ikisinin de anlık olarak hızının eşit olma ihtimali vardır. 3'te ne diyor? Cisimlere etki eden hava direnci. Şimdi hava direncinin formülü FD eşittir K kare. Yani K sürtünme katsayısı, A en geniş alan, V'de hız. Şimdi mesela X'e bakalım gençler. X'in normalde kesit alanı küçük değil mi? Kesit alanı küçük ama herhangi bir anda eğer hızı büyük olursa bu durumda ne yapar? İkisinin hava direncinin birbirine eşit olma ihtimali olabilir mi? Evet, olabilir. Y veya aynı şekilde Y için konuşacak olursak Y'nin kesit alanı büyük ama anlık olarak hızı da küçük olursa bunların eşit olma ihtimali olabilir. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkıdır dersiniz. Geldik 9. soruya. Durgun halden harekete geçen bir araç doğrusal bir yörüngede sabit A ivmesiyle T süre hızlanıp kazandığı V hızıyla hareketine sabit hıza devam ediyor. T sürede aracın aldığı yol bilindiğine göre 2T sürede alınan yolu bulmak için hangilerinin bilinmesine gerek yoktur diyor. Bir hız zaman grafik çizelim gençler. Bu cisim ne yaptı? Durgun halden dediği için hızı sıfırdan başladı. Hızlandı, sabite gitti. Şuraya T dersek şuraya da 2T diyelim. Bize diyor ki bunun T sürede aldığı yolu biliyorum. Ben burayı biliyormuşum. Şimdi o zaman gençler bakın buradaki üçgen aslında şöyle bölersek bakın şöyle bölersek aynı sıfırı değil mi? Taban alanı aynı. Yüksek de aynı. O zaman x x yapar. Demek ki bizim toplam aldığı yolu bulmak istiyorsak hiçbir şeye ihtiyacımız yok gençler. Yani burada üçünün de bilmesine gerek yoktur. Son sorumuz. Evet. Doğrusal yörüngede hareket eden bir hareketlinin hız zaman grafiği şekilde vermiştir. Hareketlinin 0t ve t 2t zaman aralığında hangileri birbirine eşittir diyor gençler. Bakalım ivme. Gençler şuradaki eğim ile şuradaki eğim, bakın buradaki eğim hepsi aynı değil mi? Evet, hepsi aynı. Yani herhangi bir şey değişmemektedir. Veya bunu şuradan da yapabilirsiniz. İlk baştaki 0t boyuncaki ivmesi için V bölü t dersiniz. Diğer t 2t zaman aralığındaki ivmesi nedir? O da V bölü t'dir. Dolayısıyla ivmede bir değişiklik olmadığı için ivmeler eşittir diyebiliriz. Yer değiştirme. Yer değiştirme vektörel büyüklüktür. Biri artı x, biri eksi x olduğu için yer değiştirmeler eşit değildir. Ortalama sürat. Ortalama sürat neydi? Alınan yol bölü zaman değil mi? Burada alınan yol skaler büyüklüktür. Dolayısıyla biri de x bölü t, diğeri de x bölü t. Tamam mı? O yüzden bu eşittir diyebiliriz. Peki ortalama hız deseydi ne olurdu? Bunu düşünün bakalım. Ortalama hız deseydi. Gençler ortalama hız deseydi bu eşit değildi. Niye? İşte hani yer değiştirme kavramı var ya. Biri delta x yani bölü t ne yapar? Birinki artı x bölü t, diğeri eksi x bölü t yaptığı için ortalama hızları eşit değildir. Ama ortalama hız demiyor. Ortalama sürat dediği için, sürat da skaler dediği için burada üçü de eşittir deriz. Evet, bu serinin de yani bu ünitenin de diyelim, bu ünitenin de sonuna geldik. Bir boyutta sabit ivmeli hareketi bitirdik. Bundan sonraki ünitemiz İki boyutta sabit ivmeli hareket. Burada şu konuda uyarayım sizlere gençler. İki boyutta sabit ivmeli hareketi yapabilmek için bir boyutta ivmeli hareketi, özellikle yani serbest düşmeyi ve aşağıdan yukarı doğru atışı iyi bilmeniz gerekiyor. Başka kaynaklardan yine bunlarla ilgili sorular çözebilirsiniz gençler. Hepinize iyi çalışmalar.